Promosyon modülü belli tarih, gün, saat, müşteri ve müşteri grupları veya tercihe bağlı olarak ürün, marka, model, ürün grubu bazında tanımlama yapmamıza olanak sağlayan ve oluşturduğumuz tanıma bağlı olarak satışlarımızda promosyon uygulamamızı sağlayan sistemdir. Promosyon uygulayabilmek için öncelikle promosyon tanımlarını oluşturmamız gerekiyor. Bunun için ise satış yönetimi modülü içerisinde yer alan promosyon tanımları alanından faydalanabiliriz. Tanım alanına oluşturacağınız promosyonun adını yazabiliriz. Promosyonun geçerli olması için durumunun aktif olması gerekiyor. Promosyonun hangi tarihlerde geçerli olduğunu geçerlilik tarihi alanına belirtebiliriz. Oluşturduğumuz tanımın hangi şubelerde geçerli olduğunu şubeler alanından seçim yapabiliriz. Tüm şubelerde geçerli olması için herhangi bir seçim yapılmasına gerek yoktur. Promosyon eğer haftanın belli gün ve saatlerinde uygulanıyorsa ilgili gün ve saatleri bu alana belirtebilirsiniz. Geçerli olan günleri işaretleyerek uygulamak istemediğimiz günlerden işaretleri kaldırabiliriz. Promosyonun geçerli olduğu saat aralığını ise görmüş olduğunuz kutucuklara belirtebilirsiniz. Müşteri sekmesinde yer alan cari kodu alanından tanımladığımız promosyonun sadece bir cari için geçerli olmasını istiyorsak ilgili cari kodunu seçim yapabiliriz. Grubu, ara grubu ve alt grubu alanlarından oluşturduğumuz promosyonun sadece belli bir müşteri grubu, ara grubu veya alt grubu için geçerli olmasını istiyorsak ilgili bilgileri seçim yapabiliriz. Aynı şekilde oluşturduğumuz promosyonun belirlediğimiz ülke, il ve ilçelerde geçerli olmasını istiyorsak bu alandan seçim yapabiliriz. Satış sekmesinde yer alan toplam tutar genel alanını seçmemiz durumunda limit girerek belirttiğimiz tutar üzerinden yapılan alışverişlerde indirim başlığı altındaki tanımlamaya göre promosyon uygulanmasını sağlayabiliriz. Limit faturanın genel toplam değerini kaynak olarak belirlenmektedir. Toplam tutar, marka, model ve benzeri seçmemiz durumunda belli marka, model, stok grubu, ara grubu veya alt grubundaki stokların bir faturadaki toplamlarının limit kısmına belirttiğimiz tutar değeri üzerinde satılması durumunda indirim başlığı altındaki tanımlamaya göre promosyon uygulanmasını sağladığımız alandır.
Fatura üzerine karışık olarak eklediğiniz ürünler içerisinde belirttiğiniz marka, model, grup, ara grup ve alt grup kriterlerine uygun kayıtların ara tutarlarının belirttiğiniz limit tutarına geçmesi durumunda indirim uygulanmaktadır. Toplam tutar stok bazında seçimini yapmamız durumunda seçim yaptığımız stoğun bir faturadaki toplamlarının limit alanına belirttiğimiz tutar ve üzerinde olması durumunda indirim başlığı altındaki tanımlamaya göre promosyon uygulanmasını sağlamış oluruz. Miktar, marka, model ve benzeri seçimi yapmamız durumunda bir fatura üzerinde seçim yaptığınız marka, model, stok grubu, ara grubu ve alt grubundan belirlediğiniz miktar ve üzeri satılması durumunda indirim başlığı altındaki tanımlamaya göre promosyon uygulanmasını sağlayabiliriz. Miktar stok bazında seçim yapmamız durumunda bir fatura üzerinde seçim yaptığınız stoğun belirlediğiniz miktar ve üzeri satılması durumunda indirim başlığı altındaki tanımlamaya göre promosyon uygulayabiliriz. Maksimum promosyon adedi bir üründen sınırlı sayıda promosyon verilecekse bu alana ilgili değeri belirtebiliriz. İndirim sekmesinde satış başlığı altında belirlediğiniz tanımlamalara bağlı olarak promosyon girişlerini yapabiliriz. Öncelikle promosyon olarak verilecek ürünü seçim yapmamız gerekiyor. Daha sonra indirim oranını ve tutarını yazınız. Program indirim alanına belirttiğiniz stoğun faturaya eklenmesi durumunda belirlediğiniz indirim oranı veya tutarınca promosyon uygulayacak ve uygulanan iskonto değerini fatura hareket alanında yer alan promosyon iskonto tutarı alanına yazacaktır. Eğer bu alanı boş bırakırsanız program satış başlığında belirttiğiniz miktar kadar ürün faturaya eklendiğinde içlerinde en ucuz olana promosyon uygulayacaktır. Satış ve indirim tanımlamaları yaparken bazı kurallara dikkat etmek gerekiyor. Promosyon sisteminde tek tanım üzerinde yalnızca bir ürüne indirim uygulanmaktadır. Eğer satış kriterine uygun ikinci bir promosyon varsa seçenek olarak diğer promosyon tercih edilebilmektedir. Çalışma yapısı bir promosyon tanımının bir birimi baz alarak hesaplama yapmasına imkan tanır. Çalışma şeklini örneklerle inceleyelim. Bu örnekte sadece Şubat ayı içerisinde yüz liralık alışveriş yapana A ürünü yüzde beş indirimli olmaktadır. İndirim tüm şubelerimizde ve Şubat ayı boyunca tüm günler ve tüm saatlerde geçerlidir.
Bu durumda satış sekmesine gelerek promosyon tipini toplam tutar genel seçip limit alanına yüz T L yazıyoruz. İndirim tipini stok bazına seçerek A ürününü ekledikten sonra indirim oranını yüzde beş olarak belirtiyoruz. İkinci örneğimizde A markası sadece Ocak ayı için ve sadece Cuma günlerinde geçerli olmak üzere bir kampanya yapmıştır. Bu kampanyaya göre bin liralık alışveriş yapan herkes A ürününden iki yüz lira indirim kazanmaktadır. Üçüncü kampanyamızda elli lira ve üzeri A ürünü alışverişinde B ürünü ücretsiz olarak verilecektir. Genel bilgilerle ilgili gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra satış sekmesine gelerek promosyon tipini stok bazında seçip limit alanına elli T L yazalım. Stoklar alanından A ürününü seçelim ve indirim sekmesine gelerek indirim tipini stok bazında seçtikten sonra stoklar alanına B ürününü ekleyelim. B ürünü ücretsiz verileceği için indirim oranını yüzde yüz olarak belirleyelim. Bir diğer örneğimizde A ürününden dört adet aldığımızda yine A ürününden bir adet bedava verilecektir. Gerekli tanımlamaları genel bilgiler altından yaptıktan sonra satış sekmesine gelerek promosyon tipini miktar stok bazında seçip A ürününü seçelim ve limit alanına dört birimi belirtelim. İndirim sekmesinden indirim tipini stok bazında seçtikten sonra stoklar alanından yine A ürününü seçerek indirim oranını yüzde yüz belirtelim. Son örneğimizde ise şubemizde satışını gerçekleştirdiğimiz tüm ürünler için üç al iki öde kampanyası uygulamış olalım. Buna göre satın aldığımız üç üründen fiyatı en ucuz olan için program promosyon uygulayacaktır. Satış sekmesinden promosyon tipini miktar stok bazında seçtikten sonra limit alanına üç rakamını yazalım. Promosyon mağazamızdaki tüm ürünler için geçerli olduğundan stoklar alanından herhangi bir seçim yapmayalım. İndirim sekmesine gelerek indirim tipini stok bazında belirttikten sonra stoklar alanına yine bir ürün seçimi yapmadan indirim oranını yüzde yüz olarak belirtelim. Yaptığımız bu tanımlamaları fatura ve hızlı satış ekranlarında kaydı tamamladığımız anda karşımıza açılan promosyon ekranından görüntüleyerek uygulayabiliriz.